Aleyküm arkadaşlar, herkese merhabalar. Şu anda Samsun karlar altında. Trafik her yer felç olmuş durumda. Biz de çocuklarla çıktık şöyle. Kar eğlencesi yapıyoruz. Şöyle kameramı çevireyim. Evet. Kardan adamımız vardı. Yıkıldı. Şurada var bir tane, onu göstereyim. Evet, Fatoş'u karda oynarken çektim.
Ay öyle oynarken.
Kardan adamlarımı göstermeye gidiyorum. Komşu kardan adam.
Merhaba arkadaşlar. Arda'nın güzeli.
<laughs> Evet. Şöyle Muhammed Emin'in kardan adam. <laughs> Dayanamam. Sen mi yaptın bunları Muhammed Emin? He. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar, neredeyse 20 santim. Herhalde bir 5-6 böyle yağmayalı.
Evet, en son 2015'te yağmıştı. Annemin doğduğu Ambulans beni alamamıştı.
Evet. Bir daha bulamazsın böyle. <laughs> Şimdi birazdan ben de yatacağım bu karlara Fatoş. <laughs> Kocana selam göndersi izliyorsa.
Ay canım benim. O şu an izleyemiyordur çünkü yemek yedi çıktı.
He. Hilal, onunla kayılır mı hiç Hilal? Aa, tam kuzak bu. <laughs> Evet, şöyle manzarayı göstereyim sizlere. Şöyle trafik mırafik kilit arkadaşlar. Samsun'da durum bu şekilde, son durumlar. Çok güzel oldu. Evet, kara doyduk diyebiliriz bu sene. Şöyle çocuklar oynuyor sitenin içinde. Evet, bizde durumlar bu. Hangi şehirden yazıyorsunuz? Hangi şehirden izliyorsunuz? Kar var mı? Yazın bize. Evet. Evet, görüyorsunuz benim kesim tahtam kızak oldu. Bence şu altlar daha iyi gitmez mi?
Nasıl gidecek?
Ama iki kişi gitmiyor. Az dur.
Arda sen gel bakalım. Arda sen
Aleyküm selam. Azerbaycan'a da selamlar olsun.
Şey, ha burası daha geniş olmalı.
<laughs> Merhaba. Evet. Arkadaşlar, biz bu şekilde.
Arkadaşlar, Samsun'da çok kar yağdı.
Nereye yağdı kar? Söyle Muhammed Emin.
Buraya yağdı.
Neresi burası?
<laughs> Derecik Mahallesi No 17.
Yok, o kadar açık adres verme.
<laughs>
Arda.
Ana.
Hele bak karda yürüyemiyor bu da daha bebek bebek.
Çok seviyor kız karı.
Kim sevmez. Ben de dayanamadım dedim üşürüm üşürüm. Elektrikler de gidip geldi ya.
Kız bir evi süpüremedim ya, o odadan o odaya.
İşte.
Gel. Ben seni alacağım, tamam mı?
Ankara'ya da çok kar yağmış. Vallahi Ankara buradan soğuk olur, ayaz da olur. Oraya da yağar.
Gel buraya.
Samsun'a da işte beklediğimiz kar geldi arkadaşlar. Şükürler olsun. Artık bundan sonra bir 3 daha yağmaz.
Yağmasın ben
Bulgaristan'da da kar varmış. Konya'dan selamlar. Aleyküm selam. Bizden de selam olsun. Kar bolluk bereket inşallah. Şöyle hastalıklar da bir gitsin başımızdan. Okullar açılsın.
Çocuklar defolsun. <laughs>
Bizde durumlar bu. Şöyle yol yapalım dedik kaymak için. Çocuklar kayamadılar. İnternet bağlantısı da zayıf. Evet. <laughs> Ne yapacaksın? Göster bakayım. Evet, Hilal görüyorsunuz karla boğuşuyor. <laughs> Hadi kardan adam yap da çekelim.
Atalım mı size de? Tam da geldi ha. Geldi mi? Gerçekten mi?
Evet arkadaşlar, bizde durumlar böyle. Şöyle bir yer mekan bildirimi yapalım dedik. Durum bildirimi.
Anne.
At. Yüzüme atma.
Hayır anne, atmayacağım. Size bir şey göstereceğim bak.
Göster göster. He, kalıpla çıkartıyorsun sen.
Aha.
Ay çok güzel oldu bakayım. Bak kalıpla kelebek çıkarttı. Çok güzel. <laughs> Evet arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyelim.
Ben de hiç sevmem.
Aa, Fahriye Hanımcığım merhabalar, hoş geldiniz. Samsun'dan selamlar olsun. Bizde kar var. Şöyle bir kar canlı yayını yapalım dedik. Şöyle apartmanın önünde kayıyoruz.
Arda hadi.
<clears throat> Samsun bu şekilde karlar altında. Elim üşüdü, telefonu tutamıyorum. Evet, manzaramız bu şekilde karlar altında güzel gözüküyor.
Bak şunu büyük şunla yapın şunla. Kocaman karton altı kaygan olur.
Evet arkadaşlar, elim üşüdü. Şimdilik kapatıyorum. Bir dahaki canlı yayınlarda, tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videonun altında yorumlara yazabilirsiniz nereden katıldığınızı.
Arda, Hilal gel.
Hoşça kalın diyorum.
Otur bakayım şuraya. Tut Arda'yı. Nurcan bizi çekebilir.